Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League SideSwipe oynuyoruz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar umarım sizlerin de keyifleri, huzurları yerindedir. Hazır mısın?
Her zaman canım benim.
Benek kardeşliği yapıyoruz galiba.
Evet, fenek aldıydım. Mağazaya gelmiştim.
Zenginiz. Aa, her şey aynı ben mi? Hmm.
Her şey aynı.
Sen de. Karşıda.
Geliyorum. Oo, güzel.
Ey, ey, ey. Adamım yavaş.
Ben de.
İzle. Beklemiyordum. Vuracak, üstten vuracak. <laughs> Karıştık.
Ya şaka gibi arkadaş ya. Karşı takım oynuyor ya.
Yok öyle bir şey. Hadi be. Ahmet. Karşı takım oynasam bu topu niye? Kayınço. Dibine rampa görevi gören dostlar. Aşkım sen de karşıyı tutuyorsun galiba. Az nitrosu var ama jump'ı var.
Hayır aşkım.
Helal. Tık.
Vuramadık ikimiz.
Dur. Dur.
Hadi be. Aşkım ya. Şaka mısın? Ya
<laughs>
ben hiçbir şey demiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her şey ortada açık ve net yani şu anda.
Arkadaşlar biz bir verirsek iki atarız. O yüzden rahatım.
Bir zahmet.
<laughs> Sıkıntı yok. Kale.
Arkadaşı vurdu. Adam kaleye gol atmaya geliyordu.
Hmm, güzel.
Ne oldu?
Es.
<laughs>
Es, mez, çerez, mayonez. Neydi o? Hatırlıyor musun?
Evet, Valorant'ta.
<laughs> Neydi o ya? Bak ben ikide şeyi unuttum.
<laughs>
Ha,
Valorant'a ilk başladığımız zaman. O güzel bu. Karşı takıma çok fena yağdırdık ya.
mayonez, çerez, merez bilmem ne bir şeyler arkadaşlar. Yani gerçekten bizim Türk milleti bunları nasıl buluyor ben çok merak ediyorum.
Kafiyeli.
Vuramadım. Aha! Ah!
<laughs>
Şaka gibiyiz ya.
Helal kardeş. Zamanınız zamanında yaptığınız iyilikler size geri döner arkadaşlar. Unutmayın. <laughs> Eğlendim ya.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Yıkıldım oynarken yeminle ya.
Ay,
Hadi bakalım ikinci maçta inşallah bu kadar keyifli geçer. Tek duamız budur.
İnşallah. İyi gid ne? İyi giden son gülen iyi gider. Diyemedim bir an. Çok gülen şey akşama da çok ağlar derlerdi bizim zamanımızda.
Tamam.
Nedense hep ona inanıp akşamına hep ağlardık ya. Sebebini anlayamıyorum.
Tamam, sabah akşam.
Öyle bir şey.
Vay. Hayırdır Mercan?
Adamlar ya adamlar gelmedi. Benlik değil.
Ne? Bekle beni oğlum.
Ah tutturamadım.
Kale, iz kale izledi diyenler.
İşte bir de.
Aa, hadi be, vurdum iki. Kale.
Ama kurtardım ya.
Kale izledi.
Hayır çıkar.
Arabanın altıyla kurtardın. Yön verdin topa. Burnunla vursan olmazdı böyle. Olsun olsun. En telafi edecek bir hayat arkadaşım var.
Canım sevgilim. Karşı takım, takımdaki adamla arabalarımız aynı renk. Amaç
Helal. Aferin.
girdi.
Hadi be. Çalamadım ya.
<laughs>
Tüh, başaramadık arkadaş.
Hep çalmayı oyna zaten.
Ne alakası var? Bak. <laughs> Adam golümü çaldı.
Asistan. Ha,
<laughs>
iyi bakayım sen de.
Tak. Çok yanlış şuştu Nathan. Nathan'a iyi gitti.
Vuramadım. Hı, güzel.
Bayağı direkt de takıldık arkadaşlar ya.
Ya senin lakabın direkçi güzel zaten. Sen kime ne anlatıyorsun ya? Direkçi güzelle bir gün vlog çekeceğim artık rokette.
<laughs> Ya ya.
Ah! Sana şey yapayım derken çok şey.
Onlara gelince direkt kale, bana gelince direkt. Abi ben anlamıyorum yani, mobilde de aynı, P C'de de aynı. Hiç mi bir insan değişmez? Allah'tan iyi ki futbol oyunları falan oynamıyorum. Yoksa net kanser olurduk. F F verdiler. Güzeldi. Ezvin. Ezmez.
Güzel.
Çerez, mayonez,
O artık neyse. Hiçbir fikrim yok.
ketçap, ne varsa.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Üçüncü maç da böyle geçsin o zaman. Hazır mıyız babali?
Her zaman hazırız. Bu böyle ay aşkım tekerleklerin çok güzelmiş. Bir gün bana verir misin? <laughs>
Keyfim kaçtı.
Niye?
Biliyorsun bu tarz konuşmalara karşı.
Of ya ama tekerleğin çok güzelmiş.
Kakan. Karşıda kakan var. Ağaç kakan.
Hayır ya, hayır ya. Of, bu espriden sonra bunu zaten yemem çok normal.
<laughs> Dikkat et Musti demedi. Kale.
O da vuramadı, ben de vuramadım.
Hadi be. Yapma Musti ya.
Ah vuramadım.
Hayal kırıklığına uğrattım. Bıraktım kaleye devam.
Ya vurdum ben o topa ya.
Sıkıntı yok. Var. Yok. Var. Yoktan var etti adam.
Ya ama ya. Of. Çok zorladı.
Başlayalım mı hocam artık?
Evet artık başlayalım lütfen.
Tamam.
Eskilerini kenara bırak.
Tamam. Aa, nitro bitti. <laughs> Gelmiş hediye ne ya? <laughs> Ya.
Ya aşkım niye gülüyorsun?
Aşkım bak, arabanın ucunu öyle bir kaldırıyorsun ki bayılıyorum yani.
Aşkım ama ben burada kontrollerde zorlanıyorum.
Ben de uğramadım.
Dur vuramadım. Vuracak Musti. Lan gitseydim o topa net goldü.
Ya hayır ya. Hayır ya.
kırk saniye yazar mıyız? on saniyede
Yani her on saniyede bir gol.
yani. Hadi be.
Şimdi bak karşı taraf soru moru yazıyor.
Vur vur vur.
Bak karşı taraf ez mayonez çerez diyor bize.
Ama lan mayonezim. Var bir tane şeref golü atalım.
Ya. He ya.
Ya Allah. Evet. Her zaman kazanacak değiliz yani.
Olsun. Evet.
İki maç güle güle eğlene eğlene oynadık. Tatlıydı bence.
<laughs> Bence de güzeldi.
O zaman serisinden menüye dönelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.